Selamlar dostlar, Luna Classic U S D Classic üzerine konuşmaya devam edeceğiz. Terra kurucularından Will Chain'in Luna Classic üzerine önemli bir açıklaması var. Daha önce de bildiğiniz üzere Luna Classic hakkında konuşmamam söylendi tarzında tweetler atmıştı. Bu tarz Luna Classic üzerindeki gelişmelere değineceğiz. Do Kwon üzerine yine önemli iddialar ve Terraform üzerindeki gelişmelerin detaylarına ve Bitcoin'deki son durum, neden yükselmiyor, yatay kanala bağladı, boğa ne zaman, bunların genel bir detay bir incelemesi olacak sizlerle birlikte. Videoya geçmeden önce kanalımıza abone olup video like atarsanız çok sevinirim. Aboneliklerin bizim için fazlasıyla önemli olduğunu unutmayın arkadaşlar. Luna Classic kısmında arkadaşlar özellikle Terraform Labs Luna çöküşünün üçüncü taraflar yapıldığını, üçüncü taraflar e, sebebiyle çöküş yaşadığına yönelik gelişmeler yaşandığını söyleyebiliriz. Şu anda gündemde bu söylentiler dolanırken Do Kwon kısmında da kritik gelişmelerin geldiğini söyleyebiliriz. İlk ola-, ilk olarak Terra kurucularından Steve Chain, Will Chain'in yaptığı açıklamalara baktığımızda burada Luna Classic üzerine bir açıklama yaptığını görüyoruz ve topluluğun sevdiğim yanı ne kadar tutkulu ve amansız bir kararlılığa sahip olmaları diyerekten bir açıklama yapılmış durumda ve Luna Classic topluluğunda hedefinin U S D Classic Repeg projesi ve Luna Classic'i yükseltme olduğunu söyleyebiliriz. U S D Classic'i stabil coin haline getirerek arkadaşlar Luna Classic'te de fiyat hareketlerinin gerçekleştirilmesi bekleniyor. Bunu net bir şekilde sizlere aktarabiliriz. Bunun yanı sıra baktığımızda Do Kwon tarafındaki gelişmeler bizlerin karşısına çıkmış. Yine dün gün içerisinde atılan tweetleriyle birlikte arkadaşlar tekrardan hoş geldiniz. Stabil Do Kwon, e, uzun dört ayın ardından Terra Luna'nın C E O'su nihayet özgür hapishaneden çıkıp yeni bir bölüme adım attığınızda dünyanın bir sonraki hamle hamlelerinizi bekliyor. Hadi onu efsanevi yapalım diyerekten Do Kwon'a yönelik bir açıklama tekrardan gelmiş durumda. Do Kwon serbest kaldı mı beklentileri giderek artmış durumda ve bu yöndeki açıklamaların bu denli sıklaşması da tabii ki yatırımcıların Do Kwon tarafındaki gelişecek gelişmenin merakla beklediğini söyleyebiliriz ki eğer bu olaylar doğru çıktığı takdirde Do Kwon serbest kalıp ve Terraform Labs davasında üçüncü tarafların, e, Luna çöküşüne sebep olduğu söylentileri gündeme geldiği takdirde de güven ortamının yavaş yavaş toplanmasına ve yükselişine sebep olabileceğini tekrardan sizlere hatırlatalım. Ve burada da gördüğünüz gibi birçok geliştiricinin topluluk tarafından benimsenen, değer gören figürlerden Do Kwon ile alakalı iyi yorumlar, güzel dilekler ve destek mesajlarını gördüğünü burada belirtmiş. Ve burada da arkadaşlar özellikle Will Chain'in tekrardan Luna Classic tek, e, açıklamalarına başlaması Luna Classic ve U S D Classic'in doğru adımlar ve doğru yönde ilerlediğini söyleyebiliriz ki e, burada da yeni C E O'nun belirttiği gibi arkadaşlar Luna Classic ve Luna'nın benzer yükselişler ve ortak bir şekilde yükselme planlarının olduğunu söyleyebiliriz.
S E C, Terraform Labs ve Do Kwon arasındaki savaş ilerledikçe de Terra destanından haberdar olun. Gelişmeye, manzaraya ilişkin gerçek zamanlı güncellemeler için takip edebilirsiniz arkadaşlar. Ekstra olarak baktığımızda Sekleyn Ali'nin yine paylaştığı bu gönderide e, son yirmi dört saatlik zincirin hızlı bir şekilde incelemesi, staking'in artması, yakım oranındaki çalışmalar olduğunu burada görebiliriz arkadaşlar. Lunc yakımları hala istenilen seviyede değil. Binance yakımları haricinde toplu yakımın gerçekleşmediğini görüyoruz. E, burada da ekstra projeler ve çalışmalarında devreye girdiğini belirtmekte fayda var. Önemli ölçüdeki arz azalması bizlere her zaman pozitif yönde etkiyi yaratacağına inanıyoruz. Son olarak Bitcoin'e bakalım arkadaşlar. Önemli analizcilerin sık yorumlarında tekrar tekrar değindiği bir olayı söylemek istiyorum. Bir gerileme beklentileri. otuz üç bin beş yüz ve otuz üç bin bantları burada da sizlere belirttiğim gibi bizler için kritik olaylardan birkaç tanesi arkadaşlar ve otuz üç bin bandı, otuz üç bin beş yüz bandı bizler için değerli olacak. Çünkü buraya kadar gerilemenin altına düştüğü takdirde e, boğa piyasasının gelmediğinin gör-, net bir şekilde e, habercisi olacaktır. Ancak bizlerin gözleri, kripto severlerin gözleri Spot Bitcoin E T F onayında. S E C tarafından her an açıklanabilecek olan bu Spot Bitcoin E T F oranları ile birlikte de bir yükseliş trendini yakalayabiliriz. Bu seviyelere tekrardan ulaşabiliriz diye düşünüyorum. Yine son dakika gelişmeleri ve önemli haberler oldukça da sizlere sunacağız, aktaracağız arkadaşlar. Kanalımıza abone olup video like atmayı unutmayın. Sonraki videolarda görüşmek üzere, hoşça kalın.